Aykut Oto Yıkamadayız. Kolay gelsin Aykut Usta.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İşler nasıl gidiyor?
İşler iyi Allah'a şükür. Çalışıyoruz.
Dedik bugün sizi bir ziyaret edelim.
İyi yaptınız.
Halı yıkama, halı yıkamaya da başlamışsınız.
İnşallah. İnşallah başladık. Onları da yıkamaya devam edeceğiz.
Siftah var mı?
Siparişleri almaya başladık.
İyi bakalım. Ee, aracın içerisinde bir bakalım nasıl temizlemişsiniz. Arkadaşlar da görsünler. Normal yıkamaya detaylı yıkama yapıyorsun herhalde, değil mi Aykut?
Aynen. Müşterinin tüm isteklerini karşılamaya çalışıyoruz. Yani elimizden geldiğince kendi arabamız gibi daha detaylı, daha temiz yıkamaya çalışıyoruz.
Ha. Yani detaylı temizlik diye bir şey yok. Zaten normal temizlik detaylı temizlik, öyle mi?
Yok. Yani normal temizlik bizde detaylı temizlik.